Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine siyah tülbente bir model çıkarttım. Çok kolay. Ee, sizler de hiç zorlanmayacağınız bir model arkadaşlar. Daha önce kanallarımda vardı. Tekrardan bu kanalıma da atmak istedim. Çok kolay bir model arkadaşlar. Biraz da e, püf noktalarına dikkat etmezsek, etmezsek eğer hani bu modeli zor e, yapılan bir model açıkçası. Püf noktalarıyla beraber yapılan bir model. Şöyle iki renkten oluşacak. Lafı fazla, fazla uzatmadan hemen iplerimin numarasını söyleyerek başlayalım. E, Gelincik marka kırk iki numara. Şöyle bu rengim. Diğeri de kaplan siyah ipim. Tığım da yirmi iki numara arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz. Şöyle kenara alalım. Bakın. İki zincirli alt kısmını tığladım. Şimdi zincirimizi yapacağız. Bu şekilde yapıyoruz bakın zincirlerimizi de. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, herhangi bir tığ battısına ilk önce ipinizi sabitliyorsunuz. Alt kısmını iki zincirle tığladım. Ee, şöyle iki zincir çekmiştim ben. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın çok sıkı yapıyoruz zincirlerimizi. Zincirlerimizi sıkı yaparsak e, bu model daha çok şık durur. İki tane tığ battı, tığ battı atlayıp üçüncüye batıyoruz. Şöyle şu şekilde battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. bir, iki tane tığ battı atlayıp üçüncüye batıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane yaptım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar sıkı yaparsanız zincirlerinizi o kadar çok güzel durur bu model. Bakın görüyorsunuz ütülenmiş gibi duruyor. Ama ütülenmedi, sadece sıkı tutuyoruz arkadaşlar. Siz şimdi diğer ipinizi ilk önce tığınıza sabitliyorsunuz. Şimdi nereye batıyorsunuz? Şöyle arka kısımdan doğru iki tane tığ battı bırakmıştık. Bakın şu arada iki tane tığ battı bırakmış. Hemen zincirinizi, şu zincir köprünüzü ön tarafa alıyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim hatta. Tığınızı ipinize sabitlediniz sizler. Sonra şu tığ kısmı ön tarafa alıp şöyle ilk tığ battıya batıyoruz. Battıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincir çektim. Bakın şimdi zincirinizi şöyle yaptınız. Şimdi de şunu şöyle üst kısımdan doğru, ön taraftan doğru ilk tığ battıya şöyle battım. Arka kısımda kaldı, yani siyah iple yaptığınız zincir kısmı arka kısımda kaldı. Boşta kaldı ama bakın. Ön taraftan doğru yaptım. Şimdi tekrardan yapacağım. on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincir çektim. Şimdi bakın arka kısımda kalmıştı. Bunun arasından doğru arka kısımda bakın. Şimdi bakın bu tarafa doğru alacağız. Şöyle arka kısımdan ilk tığ battısına, iki tane tığ battı vardı. İlk tığ battısına şöyle arkadan doğru aldım. Şunu ön tarafa alıyorum. İlk tığ battısına batıyorum şöyle. Tekrar böyle sıkı bir şekilde yaptım. Sık iğnemi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Şimdi bunu da yine ara, aradan bakın arkadan almıştım. Şimdi ön tarafa doğru şöyle geçiş yaparak şu şekilde üstten, bu sefer arkada kalıyor, üstten alıyorum. Üstten yaptım, arkada kaldı zincirim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane zincir çektim. Şimdi bakın yine üstten alıyorum. Şöyle ön tarafa alıyorum. Bu siyah ipimle yaptığım zincirimizi. Şimdi ilk tığ battısına batıyorum. Ön tarafta kaldı bakın. Zincirimiz bu şekilde yerine yerleştiriyorsunuz. Arka tarafta kalmış oluyor ipimiz yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane yaptım. Tekrardan bakın ara kısımdan doğru ön tarafa doğru geldim. Hemen ilk tığ battıma sabitledim arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Şimdi elinizle şöyle düzeltiyorsunuz. Bakın bu şekilde düzeltiyorsunuz. Düzelttikten sonra direkt ütüyü basıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi ütüleyip de geleceğim. Sizlere o şekilde göstereceğim. Nasıl durduğunu göreceksiniz. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde ütüledim. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama aslında karışık değil. Sadece hani yaparken nerelere battığıma dikkat ederseniz çok rahat bu modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çapraz şekilde sarmaşık gibi duruyor böyle. E, zincir oyası da diyebilirsiniz. Sarmaşık oyası da diyebilir, diyebilirsiniz arkadaşlar. Hani tamamen bu size kalmış açıkçası. Böyle farklı bir model oluştu. Renkleri de açıkçası hoşuma gitti benim. Şöyle siyah rengi. Ütülerken biraz şu anda zorlandım. Çünkü acelem vardı. Hemen ütülemek istedim açıkçası. Şu şekilde direkt ütüyü bastıracaksınız. Elinizle düzeltin. Hemen ütüyü bastırdığınızda zaten kalıp gibi duruyor. Göreceksiniz zaten. Bir de e, sadece bunun püf noktası zincirlerinizi arkadaşlar sıkı tutmanız. Çok sıkı zincirler çekin ki bu model güzel dursun, şık dursun arkadaşlar. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Beğen ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.